Merhum ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha.
Kur'an-ı Azimüşşan'ında Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turca buyurmuştur. Her can, her nefis ölümü tadacaktır, sonra bize döndürüleceksiniz buyurmaktadır. Mevla'nın bize döndürüleceksiniz emrine ittiba etmiş, her can ölümü tadacaktır davetine uymuş ve rahmeti Rahman'a kavuşan, aramızdan ayrılan, yıllarca şu mihraplarda, kürsülerde vaaz etmiş, namaz kıldırmış merhum Mehmet hocamızı hali hayatında ve kemali sıhhatindayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ahirete müteallik haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Kendisinden razı mısınız? Kendisinin bir mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak merhum hakkında yaptığınız bu güzel şehadeti kabul eylesin. Yaptığınız güzel şahitlikten dolayı sizlerden ve merhum Mehmet hocamızdan Mevla razı olsun. Cenab-ı Hak taksiratını affeylesin. Seyyiatını hasenata tebdil eylesin. Hayatı boyunca işlediği güzel amelleri, yaptığı din hizmetlerini, Kur'an hizmetlerini kabirde, mahşerde kendisine en iyisi yoldaş eylesin. Merhumun ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhterem kardeşlerim, Mehmet Hocam'la uzun yıllar beraber görev yaptık. O imamlık yaptı, ben müezzinlik yaptım. Hem dava arkadaşım hem görev arkadaşım. Son defa çocuklarına ve bütün sevenlerine Cenab-ı Hak'tan sabır diliyorum. Şimdi son defa müezzinliği yapmak bana nasip oldu. Evet, hep beraber niyet edelim. Allah için namaza, meyyit için duaya, dört bir ile cenaze namazını kılmaya, er kişi niyetine uyduk hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum Mehmet hocamızın ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha.